Emo teşekkürler.
Ceku de diyorlar. Ceku ne? Okuyayım mı bu arada chat'i?
Pu. Pu. Aşkım teşekkür ediyorum ayıcık için. C aşkım teşekkür ederim ayıcık için. Hoş mu arkadaşlar? Hoş mu? <laughs> Ya niye yapıyorsunuz öyle şeyler? Evet hoş hoş moş değil. Yok değil. Gidin başka diğer tarafa falan yapın. Ben istemiyorum çünkü.